Ege bölgesi, iklimi ve coğrafi şartları nedeniyle koyunculuk için çok uygun bir bölgedir. Hem et hem de süt üretimi için farklı koyun ırklarını yetiştirmek mümkün. Bu videomuzda Ege bölgesinde koyunculuğun temel noktalarına, en çok tercih edilen ırklara ve yeni başlayacaklar için önerilere yer verdik. Ege bölgesinde en çok tercih edilen koyun ırkları. Ege bölgesinde koyunculuk yapan çiftçiler genellikle bölgenin iklimine uyum sağlayabilen ve verimli ürün veren ırkları tercih eder. Bunlar arasında özellikle öne çıkanlar şunlardır. Sakız koyunu. Sakız koyunu süt veriminde çok başarılı bir ırktır. Yılda ortalama 150 ila 300 litreye kadar süt verebilir. Çoklu doğum yapma oranı yüksek olduğu için hızlı sürü artışı sağlar. Ege'nin iklimine çok iyi uyum sağlar. Kıvırcık koyunu. Hem et hem de süt için uygun olan bu ırk dayanıklı yapısıyla bilinir. Eti piyasada lezzetli ve talep gören bir ürün olması nedeniyle tercih edilir. Merinos koyunu daha çok yün verimi için tercih edilse de et ve süt verimi de tatmin edici seviyededir. Merinos, ticari koyunculuk yapmak isteyenler için ideal bir ırktır. Süt koyunculuğu, Ege bölgesi süt koyunculuğu için uygun bir altyapı sunar. Özellikle sakız gibi ırklarla süt üretimi yapmak isteyenler için yem kaynakları ve pazar olanakları çoktur. Koyun sütü, yoğurt, peynir ve tereyağı gibi ürünlerde yoğun olarak kullanılır. Bu da süt koyunculuğunu karlı bir iş haline getirir. Et koyunculuğu. Et koyunculuğu yapmak isteyenler için merinos ve kıvırcık koyunları ideal tercihlerdir. Bu ırklar daha fazla kas gelişimi ve kaliteli et verimi sağlar. Ege bölgesindeki pazarlar, kuzu etine olan talebi karşılamada aktif rol oynar. Özellikle festivaller ve turistik bölgelerde et ürünlerine olan talep yüksektir. Yeni başlayanlar için tavsiyeler. Ege bölgesinde koyunculuğa yeni başlayacaklar için şu ipuçlarını dikkate alabilirsiniz. Doğru ırk seçimi. Hedefinize uygun bir ırk belirleyin. Süt için sakız, et için merinos veya kıvırcık gibi ırklar tercih edilebilir. Küçükten başlayın. İşe başlarken fazla sayıda koyun almak yerine küçük bir sürüyle başlayıp tecrübe kazandıkça büyütebilirsiniz.
Beslenme ve barınma koşulları. Koyunların beslenme ihtiyaçlarını karşılayacak yem kaynakları ve temiz barınaklar sağlamalısınız. Yerel desteklerden yararlanın. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hibe ve destek programlarını takip ederek maliyetlerinizi azaltabilirsiniz. Pazar araştırması. Ürünlerinizi satabileceğiniz pazarları ve talepleri iyi analiz edin. Özellikle organik ve yerel ürünlere olan talep Ege bölgesinde oldukça yüksektir. Sonuç: Ege bölgesinde koyunculuk yapmak hem ekonomik hem de manevi olarak tatmin edici bir iş olabilir. Doğru ırk seçimi, iyi bir planlama ve pazar analiziyle bu alanda başarı elde edebilirsiniz. Koyunculuğa dair daha fazla bilgi almak ve detaylı analizler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler.